Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuncu ve şarkıcı Seray Sever hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Seray Sever 27 Şubat 1973 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Lise eğitimini Doğuş Koleji'nde bitirmiştir. Öğrenimi sırasında TÜBİTAK Matematik Ödülleri'nde derece almıştır. Boğaziçi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi Bölümü de mezunudur. Babası Tamer Sever 8 Mart 2022 tarihinde Covid'den dolayı hayatını kaybetmiştir. Müzik kariyerinde ise 2006 tarihinde Seyhan Müzik etiketli 5 şarkılık Yeni Bir Karar isimli albümünü çıkarmıştır. Bu albümde yer alan İçim Yanıyor ve Yeni Bir Karar isimli şarkıların video kliplerini de yayınlamıştır. 2008 tarihinde ise TV programları, reklam ve sinema prodüksiyonları yapmakta olan şirket Zodiac Prodüksiyonu kurmuştur. Tekin Acar Kozmetik ortaklığı ile dünyaca ünlü kozmetik üreticisi Kiehl's markasını Türkiye'ye getirmiştir. Verdiği röportajlarda onu daha yakından tanımak için verdiği röportajlarla ilgili bilgiler aktaracağız sizlere. Seray Sever 48 yaşında ikiz bebeklerine hamile kalmıştı biliyorsunuz ki. Önümüzdeki haftada, geçmişteki günlerde Alya ve Sofya'yı kucağına almış ve kızlarını eşiyle birlikte Bodrum'da yaptıkları bir çiftlikte hayvanlarla, doğal besinlerle büyütmeye başlamışlardır. Ünlü sunucu Seray Sever'le yaşadıklarını, hamilelik serüvenini aktarmaya çalışacağız. Harika görünüyorsun. Sadece karnın var, inceciksin hala. Kilo almayayım diye uğraştın mı hamilelik döneminde sorusuna. Hayır, aslında ilk 3 ay her şeyi yedim ve 7-8 kilo aldım. Sonra bir beslenme uzmanıyla çalışmaya başladım. Şubat ayında Covid geçirdim. 4 kilo verdim. Üstüne babamı kaybettim. Bebekler kilo alıyor ama ben kilo veriyordum. Şu an 12 kilo almış gibiyim. Doğuma yaklaştıkça biraz daha yiyorum ama doğuma çok kilolu girmek istemiyorum. Çünkü doktorlarım önermiyor. Birçok riskli faktör var bende çünkü. Ya ileri yaş, ikiz gebelik, ilk çocuk, tüp bebek. Çok dikkat etmem gerekiyor demiştir. Müthiş fotoğraflar çektirmişsin. Heves eder miydin hamile fotoğraflarına?
Evet, hep istediğim bir şeydi ve Banu Yeğin'le tanıştım. Harika hamile ve bebek fotoğrafları var. Şahane bir çalışma yaptık. Ortaya bu fotoğraflar çıktı demiştir. Kadınlara yaşı sorulmaz ama bu durumda sormak zorundayım. Çünkü bize hamileliğe giden sürecini anlatacaksın ve ileri yaşta bebek isteyen kişiye de ilham olacaksın belki. 48 yaşımda hamile kaldım. 49'da doğuracağım inşallah. Ama bir anda hamile kalamadım elbette. Eşimle tanıştığım gün çocuk istedim. Yani 8 sene önce. 4 yıldır evliyiz. Benim çocuk merakım vardı. O çok meraklı değildi. Sen nasıl istersen diyordu. 2018'de evlendik ve çocuk konusuna giriştik. Ama ne girişme? 8 deneme falan yaptık. Baktık olmuyor. Yumurta rezervlerim iyi. Sorun yok ama olmuyordu. Orada vücudum çok yoruldu ve hormonlar insanın dengesini çok bozuyor. Başka bir yolu olmalı diye araştırmalar yaptım. O sırada televizyon çekimlerim de başladı. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle bütünsel tıp doktoru Mustafa Yaşar Hoca'ya gittim. 8 kez denedikten sonra insanın psikolojisi nasıl oluyor sorusuna bitik, her şeyi yaptım bu hayatta. Demek ki kısmetimde çocuk yok dediğim zamanlarda oldu. Çünkü hevesli gidiyorsunuz. Tıbbi bir sıkıntı yok, olmuyor. Bu 20 yaşındaki kızlar için de geçerli. Gittiğim yerlerde bekleme odasında 20'li yaşlarında kızlar görüyordum. Tüp bebek deneyen. Beslenme mi, farklı bir şey mi bilmiyorum. Birçok kadın hamile kalamıyor. Böyle bir süreçte herkese sarılıyorsunuz. Biri bir şey diyor, onun peşine düşüyorsunuz. Tuhaf bir çaresizlik ve deli gibi paralar harcanıyor. Vücudunuzda zarar görüyor. Bu nedenle röportaj veriyorum. Kadınlar benim tecrübemden ders çıkarsın diye. İnsanların umutları kırılmasın, doğru yoldan gitmeleri ve sakin olmaları gerekiyor. Bedenleri sağlamlaştırmak gerekiyor önce. Ben de kendi yolumu böyle buldum. Bütünsel tıp yöntemine giriş yaptın. Her beden özel ve genetik kodu farklı. Mustafa Hoca doğal yollarla bedenimi sağlamlaştırdı. Ondan sonra çekimler bitti. Tüp bebek denemeye döndüm. Sonra Murat Emanetoğlu hocayla yola çıktık ve ilk denememde hamile kaldım. Annem benim 48 yaşında hamile kalmış. Bu nedenle 48 yaş önemliydi benim için ve Allah duydu sesimi. Haberi aldığında neler hissettin? Bir şey hissedemiyorsun. Normal bir gebelik gibi değil işler orada. Önce gidiyorsun, testler yapılıyor. Kese göründü mü? Kalp atışı var mı? 3 ay geçsin düşmesin. Her gün her ay bin bir dua, bin bir adak. Şu an hamileliğim, çocuğum olacak heyecanını yaşayabiliyordum. 32 haftayı geçmiştim ve rahat etmiştim. Ama hala son güne kadar onları tutmak istiyorum. Şu an onlarla iletişimde olduğumu hissediyorum.
Hazırlıklara geç başlamışsındır o zaman. Yok, 4. ayda başladım. Kayınvalidem, eşim falan hep 6. ayda başlanır, acele etme dediler. Benim çok dua eden arkadaşlarım, dedem var. O dedi ki kızım iyi düşün, iyi olsun. Sen iyi niyetle başla. İyi ki başlamışım hazırlıklara. 6. ayda zaten böyle bir şeyle ilgilenecek halde değildim. Öyle şeyler yaşadım ki Covid oldum. Babam da oldu. 1,5 ay hastanede kaldı. Hastaneden çıkarmayı beklerken onu kaybettik. Çok zordu, çok. Nasıl etkiledi seni? Babam en düşkün olduğum insan. Bu konuya girersem duramam. Bebekler çok güç veriyor. Evcilik oynuyorum sanki. Babam yaşıyor gibi yaşıyorum. 1,5 ay daha dursa bebekleri kucağına alacaktı. Babam burada gibi hissediyorum. Babam yoğun bakıma yattığında ilk tekmelerini attılar. Hastaneden çıktı diye İstanbul'a geldim. Entübe edildi. Takdiri ilahi. Bebekler babamın 42 ile 52'si arası geliyor. Babamın enerjisini bebeklerde göreceğimi sanıyorum. 40 yaşın üstünde anne olmak isteyenlere ne diyeceksin sorusuna. Vücudu hazırlamak, kendine iyi bakmak, pozitif düşünmek, ümitsizliğe kapılmamak çok önemli. Hormonlar zaten mahvediyor insanı, dengede kalmak gerekiyor. Doğru doktorlarla yola çıktığınızda genetiğiniz de uygunsa, kaderinizde varsa oluyor. Önce takdiri ilahi demek gerekiyor. Her şeyin başı o. Ben çok dua ettim demişti. Ne hayal ediyorsun geleceğe dair sorusuna ise son dönemde o kadar çok şey yaşadım ki hayal bile kuramıyorum. Çok aciz olduğumuzu hissettim öncelikle. Plan yapmaktan çok korkuyorum. Biz niyetimizi koyuyoruz. Diyoruz ki çiftlik yapalım. Orada doğal beslensinler. Yeşilin içinde büyüsünler. Ama her plan yaptıktan sonra çok ürküyorum. Bu sene şunu öğrendim hayatımda. Hiçbir şeyi kontrol edemiyorsun. Her şey olacağına varıyor. Bir anne adayı olarak benden ne istiyorlarsa alabilirler. Full hizmet. Tamamen teslimiyetteyim. Hayatımın hiçbir döneminde böyle olmamıştım. İnşallah güzel şeyler gelsin olsun. Her şeyde bir hayır vardır diyorum. İnançlar kurtarıyor beni demiştir. Çok hak ettin bu bebekleri. Ruh eşine inanırım. O yüzden bu kadar bekledim. Çocukları çok sevmeme rağmen herhangi birisinden bir çocuk yapma derdinde değildim ya da bir yerden alayım demedim. Çünkü ben çok güzel bir aile ortamında yetiştim. Hep hayallerim bu aileyi kurmaktı. Ama bunu çok geç yaşta yakalayabildim. Mucizelerim demiştir. Bodrum'da mı yaşıyorsunuz sorusuna hem İstanbul hem Bodrum. İş oldukça İstanbul'a geliyorum ama çocukları Bodrum'da büyütmek istiyorum. Toprak arazi işine girdik. Bir çiftlik yapıyoruz Muğla'da. Çocukların doğal bir ortamı olsun, kendi hayvanlarımız olsun, doğal beslensinler diye tüm hayatımız değişiyor. Teknoloji çağı çocukları bunlar ama özümüzden kopmasınlar istiyoruz demiştir. Eşin ne durumda?
Çok heyecanlı. Normalde algılayamıyordu tam olarak. Geçen haftadan beri işe konsantre olamıyorum diyor. Kızlar babaya düşkün olur bilirsiniz. Ben hep ikiz isterdim. Allah gönlüme göre verdi diyerek ifade etmiştir. Seray Sever hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.